Sevgiler, bacılar, bacitolar, kardeşler, adamlar, insanlar, YouTube videolarında komalayanlar, yıkıklar kardeşlerim bir taneleri. Hoş geldiniz. Neredesiniz? Gel. Yok, <laughs> ya. Ne alayım? Sen koyabiliyoruz. Bunu da mı çekti? Sana elimi. Burada elini olmuyor. Şunu. Pardon arkadaşlar, kamera da yeneyim. Oradan Bireyim. sana gülüyorlar bu arada. <gülüyor> Dikkat et Fırat'cığım. Ediyorum, merak etme, düşman mı? 6 bin adet. Böyle çamaşır çiteler gibi hocam. Bunun yöntemi bu. Bu, şu. Şu hareketle. Şu hareket, bakın. Şöyle. <gülüyor> <gülüyor> Ocağım söndü nasıl beladır Bırakıp gitti bu ne devran bu Dünya gün. <laughs> Şöyle yapıştırsam ya gaza gelip sayfaya. Yapışmazlar. evden at. Bir gün yine YouTube'dayım. Ne Taşma bir içerik çektim. Soğuk espri yaptık? O zaman sizde de sıcakta o evden İstanbul'da çiğ köftenin neden iyi olmadığını anladınız mı? Ne alaka? İzmir'de çok mu iyi? <laughs> ben Hayır, şu an Antepçeymişiz gibi. Bilmiyorum. Kapat annem kapat. <laughs> evet çiğ köfteleri şu anda yağda kızartıyoruz. Yağ yeterince kızdı. O kadar kızgındı ki şu an kalkıp <laughs> bittan çakacak bana. diye çok korkuyorum. Çakarttım şey tabii ki. Herkes mutlu hayatında, bir sen yoksun. Ah, Yanında ayrılanlar en sonunda kavuştu. aksın neredesin, sen neredesin, sen neredesin, sen neredesin. Sen neredesin sen. gördün mü? Tıp nasıl çok ilerliyor biliyor musun? Şöyle. Hazır mutfaktayız. Bıçak var mı? <laughs> kendim için ha. Ben kendimi kurtarayım. Sizi kurtarmak değil Kendim için istiyorum. <laughs> Neredeyiz? <laughs> Hadi devam. Seviyorsunuz ama Hindistan bir... İlk dans yapayım Ben çok severim. Sen yap ben anlatırken. Ama Amir Kağanların ibaret değil. Mesela PK hepinizin çok sevdiği bir film. Fakat PK aslında özgün bir fikir değil. Şimdi ben size o fi filmin aslında yani... <gülüyor> <gülüyor> What's happening? What's happening here? It's amazing. I can't believe... Oha onu, onu da kalmışına da <laughs> Güzel ama beğendim. Beni anladıysanız. Arkadaşlar bu benim basket sepeti gibi düşünün. Basket. Ya bu nasıl bir espri kızım? Vallahi kamerayı düşüreceğim şimdi. <laughs> basket yani gibi. Basketbol. Esin basket sepet demek bu arada gerçekten de. Evet biliyorum. nasıl düşündün bunu? Çünkü kafam çalışıyor. Mantıklı bu arada basket hani sepete girdi. Ulan acaba öyle mi lan? Espri değil belki de bu gerçek de olabilir ha. Arkadaşlar ben espri yaparken düşündürürüm demedim mi? Aha! Espri yaparken düşündürdüm. <laughs> bu durumda e, yemeklerini, yemeklerini çok beğendim. Mutfak e, mutfakta temizdi özellikle. E, çok hoşuma gitti. Puanım... Bir. Allah Allah. Ceydacığım. Ay ne ya? Teratoru gömdünüz ama. Terator, terator diye bir şey hayatımda hiç duymadım. Bence biraz kendileri uydurmuş gibi geldi bana. Terminatör mü bu? Ne ki bu? Yemek alt tarafı yani. Terator denmez. Ay ihtiyacımız... <gülüyor> He? <gülüyor> ya... <gülüyor> tavuk varmış. Altı bin tavuk yaşamış burada. 6000 bin tavuk bunu duysaydı... Bakın ben... Ay kayıp. Ya ya kapat annem kapat. Bak. <laughs> <laughs> belki de gerçi okulları salonuydu belki yavrum şurada sıkı sıkı geziyorlardı. <laughs> belki hala buradalar geliyor, bak bak. Ruhlarının sesleri geliyor Ceyda. Tavuk ruhu çağırma mı yapsak? Kesin gelirler. <laughs>